Selamlar, merhabalar benim takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şahane güzellik sırlarımı paylaşıyorum sizlerle. Hemen tarife geçiyoruz. Bir adet muz alalım. Muzun kabuklarını soyalım. Bu yüz maskesinde muzun içini kullanacağız. Önce bir doğrayalım muzu. Doğranmış muzu bir çatal yardımıyla ezelim. Evet, muzu püre kıvamına getirene kadar eziyoruz. Şimdi bir yumurta alalım. Yumurtanın sarısını beyazından ayıralım. Bu yüz maskesinde yumurtanın sarısını kullanacağız. Şimdi hazır aloe vera jelini alıyoruz. Bir yemek kaşığı hazır aloe vera jelinden ekliyoruz. Mısır nişastasından bir yemek kaşığı ekleyelim. Ve bir çay kaşığı kadar bebek yağından ekliyoruz. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Şimdi bizim botoks etkisini veren yüz maskesi, kırışıklıklar karşıtı, yaşlanma karşıtı ve aynı zamanda da cildi beyazlatan, sarkık cildi kaldıran, cildi gençleştiren, hücreleri gençleştiren ve besleyen yüz maskesi hazır arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber uygulayalım.
Yüz maskesini uygulamadan önce cildimizi, yüzümüzü, boyun dekolte bölgesindeki cildimizi güzelce temizliyoruz. Temiz cilde yüz maskesini uygulamaya başlıyoruz. Muhteşem bir yüz maskesidir. Denemenizi tavsiye ederim. Bir gecede bile fark ettirecek olan kırışıklıkları yok edecek ve sarkık cildi kaldıracak, cilt hücrelerini onaracak olan muhteşem bir yüz maskesidir arkadaşlar. Bu yüz maskesini göz kenarı cildi dahil olarak uygulayabiliriz. Göz kenarındaki torbalar, siyah halkalar, koyu halkalar, kaz ayakları denilen kırışıklıklar, bunların hepsini de tabii ki de giderebiliriz. Evet. Yüz maskesini komple yüzümüze, boyun dekolte bölgesine, göz kenarı cildimize ve ellerimize uyguluyoruz arkadaşlar. <clears throat> Uyguladıktan sonra 20-25 dakika uzanarak bekliyoruz. Ondan sonra cildimizi yıkıyoruz. Yüzümüzü, yani yüz maskesini yüzümüzden, cildimizden yıkıyoruz. Önce ılık suyla yıkayalım. Ardından cilt temizleyicimizle yıkayalım. Cilt temizleyiciyle köpürte köpürte güzelce yıkadıktan sonra cildimizi bir kez daha cilt toneriyle silelim. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra tabii ki de akşamki nemlendirici kremlerimizi, vitaminleşmiş yaşlanma karşıtı yüz kremini uygulayacağız. Göz kenarı çevresine de mutlaka uygulayacağız yüz kremini, göz kenarı çevresi için kremini. Ellerimize de aynı şekilde nemlendirmeyi unutmayalım. Sabahları da güneşten koruyucu krem mutlaka mutlaka hem kışın hem yazın kullanmamız lazım. Çünkü kışın bile çok şiddetli güneş nuru olmasa bile yine de ultraviyolet ışınlar geliyor ve bizim cildimizin hızlı bir şekilde yaşlanmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Evet.
Yüz maskesini haftada 3 defa olarak uygulayalım. İsterseniz 4 defa olarak da uygulayabilirsiniz. Hassas ciltler dahil olarak tüm cilt tiplerine uygundur. Ve bu yüz maskesini sadece 45, 55, 65 yaş üstü değil, tüm yaş grupları hepimiz kullanabiliriz. 20 yaşındaki kızlarımız da kullanabilir. 65 yaş üstü annelerimiz de kullanabilir arkadaşlar. Tabii beyler de kullanabilir. Başka sorularınız varsa yine yorumlar kısmında mutlaka yazınız. Sizlerle iletişimde olacağım ve sizlere videolarımda bütün yanıtları vereceğim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.